Herkese merhaba arkadaşlar. Bronz'dan Master serisinin altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz abi. Bugün sizlerle birlikte Legendary iki olacağız ve gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağız. Şu anda e, lokal sıralamamız arkadaşlar gerçekten inanılmaz. üç yüz elli birinci sıradayız gerçekten. E, harika, şu an ilk defa e, bir şeydeyim, Türkiye'nin bir sıralamasındayım yani. üç yüz elli birinciyim şu an, oyunun içerisine girerek bakabilirsiniz ama yüksek ihtimalle ya ben daha ileri gitmişimdir ya da daha geriye düşmüşümdür. Çünkü gitgide gide onlar kasıyor ve gitgide gide ben düşüyorum ya da kasıyorum. E, onun için ya ileride olurum ya geride olurum, bilemem yani. E, bugün bu sıralamayı bayağı bir arttırmayı düşünüyorum. Yani Legendary iki olmaya çalışacağız bir de. E, önceki, önceki ben bu videoyu aslında ikinci çekişim çünkü bir ilk başta bir maç daha kalmıştı. Onu çekmiştim ama kaybettim maalesef, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu arada e, maça geçmeden önce bunu söylemek istiyorum. E, bugün bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle sekiz civarı falan bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Eğer sekiz olmazsa dokuzda yapmayı düşünüyorum. E, yani bugün e, akşam saat sekizde ya da dokuzda bir Twitch kanalımda canlı yayında olacağım. Zaten şu an ekranda görürsünüz Twitch kanalımı. E, açıklamada da linki var. Gelmek isteyen herkesi beklerim abi. O zaman hemencik ilk maçımızla beraber geçelim abi. Evet arkadaşlar, ilk maçımızda bu combo ile beraber ve bununla beraber başlıyoruz arkadaşlar. Mantık şöyle, e, Sprout'u duvar arkası için, e, Genie'yi işte çekmek için son saniye bir şey de ben de hasar vereceğim yani. Bilmiyorum iki destek karakterle bu olacak iş mi ama yani bilmiyorum. Gene de bizim takıma yani saygı duymak lazım, yapacak bir şey yok. E, bakalım iki destekle beraber kazanabileceğiz mi oyunu? Herkes efsanevi, efsanevi de aşırı güzel gözüküyor arkadaşlar. Bu arada bana destek verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Son videolara bayağı bir destek vermişsiniz. Ee, hepiniz e, adamsınız, kralsınız, harikasınız arkadaşlar. Ee, şimdi şuna şöyle vurabilirsem. Ah lan, vuramadım. Neyse, bizim Genie oraya birazcık hasar verir. Ee, ben de şöyle bir vurayım abi koltuğa, tamam. Ee, daha sonrasında şöyle vuralım bir. Ah lan, vuramadık. Oo, çok pis vurdu bize. Tamam, Sprout iyi oynadı orada, bayağı iyi. Ee, şöyle. Oo, tamam. Genie bana biraz can bassın abi. Çok güzel bir şekilde. Ee, şimdi Genie direkt tarete kafa attı. Ee, Genie'ye, Genie kendine can basabiliyor mu bu arada ben yanında durunca? Yok, tamam. Ee, onu da öğrendiğimiz iyi oldu. Şöyle yerimizde birazcık duralım ama güzel fake attık. Bayağı iyi fake attık. Ee, şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ah lan, keşke değseydi o. Hadi be. Abi şu anda gerçekten e, iyi oynayamıyorum. Genie'nin şunu çekmesi lazım abi şu an ya. Şöyle. Hayır, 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 hayır. Orada Sprout bir e, şey hiper bastı. Sprout'a gelen hiper de gerçekten güzel bir hiper. Bu arada ben ilk başta şeyi Brawl Talk analiz videomda demiştim işte Sprout'u en kötü gelen e, hiper demiştim. Ama Sprout gene de güzel bir hiper olmuş arkadaşlar gerçekten. E, duvarın çünkü hasar vermesini bayağı iyi yapmışlar. E, şöyle bir şey yapacağım. Yok, hiçbir işime yaramadı ama. Evet abi, kaçmam lazım. Tamam. Genie güzel. Hadi. Helalsin Genie.
Ah lan, alamadım. O dur, çok dalmaya da gerek yok aslında. Abi dur. Sakin olalım. Tamam, çok güzel. Hayır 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 hayır. Tamam lan. Tamam tamam aldık. Çok güzel arkadaşlar. İlk maçımızı harika bir şekilde kazandık. Oh. Bayağı stresli bir maçtı. İki destek karakterle beraber bu maçı kazandık. Şimdilik iyi gidiyoruz. Bakalım şimdi ilerleyen zamanlarda neler olacak. Bakalım bu video içerisinde Legendary iki olabileceğim mi? Acaba Türkiye sıralamasında kaça girebiliriz? Onu da merak ediyorum. Şimdi şöyle alttan alttan darlıyorum bizim Cin'in şey alması için. Şöyle yapacağımdır. Aynen, çok güzel. Ee, onu alalım abi, ben alayım hatta. Cin'i salsın. Çünkü Cin'in üç yıldızı var. Belki dalmak ister. Abi o, onu bayağı kötü attık lan. Şöyle yapabilirsek çok güzel olur aynen. Ee, şöyle yapacağım. Hayır. Oo, Colt çok güzel vurdu. Dümdüz yürüyeceğini hiç tahmin edememiştim. Evet. Değişik dodge sistemleri falan filan var arkadaşlar. Şöyle. Ee, bura, buradaki bu arada çoğu adam arkadaşlar genelde elli K kırk K falan oluyor yani. elli K üzeri falan oluyor yani genelde. Hadi şöyle bir şey yapalım. Ee, şimdi şuradan vuracağım. Şuradan darlayacağım. Tamam. Şöyle pusayım bir şuradan. Daha sonrasında şöyle bir ulti atsam çok güzel. Ee, şöyle bir, bir tane daha vurursak çok güzel olur. Evet. Mükemmel. Şu anda iyi, çok iyi gidiyoruz. Ee, şöyle bir Spike'ı bekliyorum. Hiper basacaktır. Aynen. Ee, Spike'ı beklemeye devam ediyorum. Şöyle. Cine bana güzelce bir can basıyor. Ee, şöyle yanında durayım sürekli. Güzel bir hiperle beraber bastık. Ee, şöyle gidiyorum. Şöyle bir ulti atacağım. Çok güzel abi. Harika arkadaşlar. Bu maçımızı kazandık arkadaşlar. Of, tamamdır. Baya güzel, eğlenceli bir maçtı. Ee, şu an kimseyi raporlamaya gerek yok. Bu maç içerisinde artı yetmiş dokuz aldık abi. Mükemmel bir şekilde. Son yüz, şu an kaç puanımız kaldı? Ee, seksen altı puan falan kaldı arkadaşlar. Bu arada Mandy, aa, Mandy altın bir oldu. Bu arada buradan da e, keşke Ender çıksaydı ya. Bu arada şöyle bir etkinlik başlatmışlar arkadaşlar. Ee, Supercell. Böyle güzel bir etkinlik başlatmış. Burada her, e, eğer her ender çıktığımız, çıkardığımızda bu bar doluyor ve bir buçuk, e, bir nokta beş milyar ender çıkarırsak da e, güzel bir yüz tane yıldız alıyor. Belki onun hakkında video çekebilirim. Bu arada Mandy'yi altın bir yaptım. Bayağı iyi. O Mandy'nin ödülleri varmış lan bayağı. Neyse bunu şimdilik almayacağım. Ya da almay-, almayayım ya da ya şey Melody için saklıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şu anda şeydeki yereldeki sıralamamıza bakalım bakalım kaçıncıymışız.
Ee, oyun şöyle yüklensin. Bakalım kaçıncıyız abi? Evet, oyun çöktü arkadaşlar. Heh, üç yüz dördüncüyüz arkadaşlar. Evet. Gitgide gide ilerliyoruz. Gerçekten çok güzel bu da. Ee, hadi o zaman. O zaman hemencik bir sonraki maçımıza geçelim efendim. Evet arkadaşlar, bu maçımızla beraber geçtik. Şimdilik Chuck ve E seçtim burada. Çok da iyi dodge'layamıyorum zaten. Şöyle vurmaya çalışıyorum. Evet. Bizim Eve'in kolu mükemmel. Hmm, evet kaybettik. Mükemmel arkadaşlar, yani bu maçı kaybettik. Harika. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Şöyle fake atmaya çalışıyorum şimdilik. Çok güzel. Güzel bir şey yaptık. Şu an son bir e, tren hattına daha düşersem mükemmel bir şekilde. Şu an en zoru kaldı bir de. Abi evet, mükemmel arkadaşlar. Ya öyle gözükmüyordu ama yine de yaptı yani oyun yapacağını yine. Abi ya orada ultiyi basamadım. Ultiyi orada basabilseydim bayağı hasar verecektim orada ama. Evet, Spike geliyor. Bayağı hızlı da ulti kastı. Hemen canımı toparlayıp hemencik de alacağım abi direkt. Canım çok güzel bir şekilde toparlandı. Gidiyorum. Çok güzel. Bayağı iyi. Tamam. Ee, tamam bizim orada adam da güzel iş çıkardı. Ben hemen bir daha gideceğim şöyle. Hiç zaman kaybetmeden. Hadi. Çok güzel abi. Galiba kazandık. Tamam tamam, her türlü her türlü buraya alırız. Şu anlık. Ee, zaten direkt ultimin dolmasını bekliyorum. Şöyle gidiyorum ve bitti arkadaşlar. Harika bir şekilde bu maçı kazandık. Hadi umarım bu maçı alırız abi. Ee, şu an son maçta oynuyoruz zaten. Evet. Bakalım bu maçı kazanabileceğiz mi? Umarım bu arada son maçtır. Artı şimdi doksan falan verirse şey e, artı seksen falan verirse son maç olmuyor. Do, e, seksen altı, seksen altı veya üzeri bir şey verirse oluyor arkadaşlar. Onun haricinde de olmuyor. Bu arada şöyle ortaya atarak başlayacağım ya bu sefer. Çünkü geriden başladığım zaman bu sefer sıkıntı oluyor. Ultiyi falan yanlış atabiliyorum. Şöyle yapacağım. Yerimde durmadan atamıyorum arkadaşlar. Çünkü kolum yok. Evet. E, tamam neyse, güzel bir hasar verdik şimdiden. Daha ben ultiyi bile atamadım. Ee, şimdi hemen şuraya bir tren hattı daha düşeceğim. Bu arada kim o kadar hasar veriyor lan? Jesse'nin tareti o kadar vuruyor. Hmm, güzel. Ee, şimdi şöyle bir şeye dağıtacağım. Daha sonrasında bekleyeceğim. Artık tamam arkadaşlar. Şu anda bence kazandık yani. Şu Spike'ı oyalamaya çalışacağım birazcık. Ondan sonrasında dalacağım.
Tamamdır. Ee, artık benim dalma zamanım geldi diyecektim. on üç canım kaldı. on üç canla dalmaz arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi. Ee, şöyle şey dalıyorum. Gidiyorum. Evet, harika. Bayağı gidiyoruz. Şu anda iyi iyi gidiyoruz. Şöyle hemen geri dönmek istiyorum. Çünkü bizim adamlar savunamadı. Tamam. Güzel savunmuş yine de. Hemen bir ulti atmam lazım. Ulti atarsam direktmen kazanıyoruz zaten arkadaşlar yüksek ihtimalle. Hadi arkadaşlar gidiyorum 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 gidiyorum. Hayır. Otomatik. <laughs> Çok güzel abi. Bu maçı da harika bir şekilde kazandık. Umarım son maçtır. Hadi bakalım. Efsanevi iki olduk mu? Evet. Yani bu gerçekten bu son videolarda, son bu üç, bununla beraber üçüncü videoda. Yani son birkaç puan kala bitiyor yani. Umarım son maçı kaybetmem umarım arkadaşlar. Ee, efsane iki olmamıza son bir maç kaldı. Şöyle hemencik bir lokal sıralamamıza tekrardan bir bakalım abi. Ee, neler varmış. Kaçıncıyız şu anda yani? Ee, üç yüz kırkıncı falandık şu anda. Bakalım yükleniyor. Ee, umarım son maçı kazanırız. Evet, iki yüz yetmiş ikiye kadar düşmüşüz. Çok güzel arkadaşlar. iki yüz yetmiş ikiye kadar düşmüşüz. Ee, şöyle hemen hızlı hızlı aşağılara iniyorum arkadaşlar. Umarım son maçı kazanırız efendim. Ee, şu anda zaten efsanevi iki olursak direktman ilk iki yüz altmış altıya rahatça giriyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman hemencik bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu kombo ile beraber son maçımıza geçtik abi. Ee, şu anda efsanevi ikiler falan geldi maçıma, yani o yüzden bayağı bir iyi oldu abi. Ben şöyle sağdan gidiyorum. Ortayı boş bırakacağım bu seferlik. Ee, şöyle tekrardan şuraya atarak başlayalım. Tekrardan aynı map geldiği için bu sefer Chuck alarak e, devam ettim tekrardan. Şöyle atalım. Chuck zaten burada acayip güzel bir seçim. E, bu arada hepsi ölmüş ya. Şöyle birazcık vurabilirim. Şu hatta şöyle de vurursam bayağı iyi olur. Sonra bir daha şöyle vururum. Tamam, çok güzel. Bayağı iyi hasar verdim şu anda. Bayağı fazla hasar verdik oyunun başlangıcına göre. E, Nani'yi, Nani de hasar vermiş ama bize. Önemli değil abi. Şu an Spike geliyor. Spike'ı bir durdurayım. Şöyle vurmam gerekiyor. Öl lan. Ölmedi adam. Evet, şu an bayağı bir vuracak bizim Spike. Yani karşı Spike. Evet. Neyse, Spike'ı durdurabildiğimiz kadar durdurduk. Ee, şimdi ona da şöyle yapalım hemencik. Aa, neyse. Neyse neyse hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ee, hemencik vuralım abi. Zaten bitiyormuş. Öyle hiç tren yayını döşemeye gerek yok. Hadi abi, yüzde üç, yüzde iki, yüzde bir, yüzde sıfır. Evet, çok güzel arkadaşlar. Harika bir şekilde ilk turumuzu kazandık. Şu an bayağı hızlı ilerliyoruz lan. Hadi umarım son maçımızı da kazanırız abi.
Hadi bakalım. Of, şu an çok heyecanlandım bir anda. Gene bu sefer sağdan gideceğim. Bu sefer ortayı gene boş bırakacağım. Ee, Spike ortadan geliyor biliyorum, bildiğini e, diyorsunuzdur şu an yüksek ihtimalle zaten ama yani ortayı zaten direkt Angelo'ya salıyoruz bir yandan da. Şöyle atalım abi ultiyi. Yanlış mı attık lan ultiyi? Neyse. Çok da önemli değil arkadaşlar. Şöyle birazcık şöyle de vuralım. Ee, biraz bekliyorum açıkçası yani şey olduğu için. Ee, şuraya da son bir kez tren hattını döşedikten sonra artık atak yapmaya başlayacağım. Çünkü zaten bayağı öndeyiz. Bir de geriye düşmek istemiyorum. Ee, şimdi şöyle atlayarak başlayayım abi. Evet. Keşke ultiyi düzgün atabilseydim ya. Şöyle. Evet, çok güzel arkadaşlar. Ee, bir kez daha gideceğim. Şöyle canımın dolmasını bekliyorum şu anda. Şöyle. Evet, mükemmel. Hadi be. Crow'un zehrini öldüm abi. Yoksa ölmeyecektim ama. Tamam, Colt çok güzel bir şekilde hasar veriyor oradan. O Spike bizi, karşı Spike de çok iyi vurdu bizim kasaya. Neyse. Ee, şimdi ben hemen şöyle bir dalıyorum abi. Çok güzel. Harika arkadaşlar. Ve artık mükemmel bir şekilde efsanevi iki geldi arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir şekilde efsanevi iki olduk abi. Yeni bir yıldızımız var. Biliyorsunuz geçen videolarda şey yapmıştık işte, yıldızı fulllemiştik. Şey e, mücevheri fulllemiştik ve yıldızdan güzel bir şey veriyordu abi. Bu arada artı elli bir verdi lan. Beklenenden daha çok az verdi. Neyse arkadaşlar. Evet, bakalım bu sefer gerçekten mücevher çıkacak mı yoksa çıkmayacak mı? Bu taktiğini de bir denemiş oluruz tekrardan. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Açtım ve gördüğünüz gibi gene mücevher çıkmadı. Galiba bu taktik gerçekten işe yarıyor abi. Denemenizi tavsiye ederim. E, taktik nedir? Önceki videoları izlemeyen varsa mücevheri fullüyorsunuz abi. Buradaki e, yıldızlardan mücevher falan çıkmıyor. Tamamen ister o, yani oyuncu profili bile bence arkadaşlar mücevherden daha iyidir. Bu arada güzel zamanın kumlarına özel bir profil fotoğrafı verdi. E, nerede? E, bulabilirsem tabii ki de onu. Onu bulabilirsem. Aynen burada arkadaşlar. Çünkü güzel bir profil fotoğrafı bu arada. Kullanmayacağım ama şimdilik dursun arkadaşlar. Neyse abi, Ranked, e, Ranked modda şu anda Legendary iki olduk ve harika bir şekilde şu anda Türkiye'de kaçıncı sıraya düştük abi? Baya iki yüz birinciyiz arkadaşlar. Abi bir dakika, yanlışlıkla çıkışa bastım. Şu anda arkadaşlar iki yüz birinciyiz abi. Ee, gördüğünüz gibi bunu ilerleyen zamanlarda arkadaşlar daha fazla kasacağım. Şöyle şu an oyun çöküyor arkadaşlar. Bu her lider board'u açtığım zaman benim niyeyse oyunum çöküyor yani. Neyse evet. Şu anda tekrardan geldi oyun. Ee, gördüğünüz gibi şu anda iki yüz birinciyiz. Oyunun içerisine girerek de bakabilirsiniz abi. Ee, böyle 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 arkadaşlar kasmaya devam edeceğiz ve gitgide gide Türkiye'de ilerlemeye başlayacağız abi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olup bir de aşağıdan yorum bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, şu anda efsanevi ikiyiz, git gide gide buradan Master'a doğru gideceğiz ve gerçekten çok çok az kaldı. Dediğim gibi şu an Türkiye'de iki yüz birinciyiz abi. Ve bakalım bir sonraki videolarda neler olacak efendim. Dediğim gibi akşam sekizde veya dokuzda bir canlı yayın açacağım. Ee, kısa bir canlı yayın olacak, çok uzun olmayacak, bekletmeyeceğim yani size.
Ee, orada beraber V S atarız belki. Belki kupa kasarız. Belki ranked mod kasarız. Yani bakarız arkadaşlar yayın içerisinde. Yayına da gelmeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşmek üzere.